Merhabalar, ben Marmaris Yücelen Hastanesi'nden uzman psikolog Gülfem Özçelik. Bugün sizlerle bir egzersiz yapacağız. Ben şimdi sizlerden beyaz bir ayıyı hayal etmemenizi istiyorum. Evet, doğru duydunuz. Sizden büyük, kocaman bir kutup ayısını hayal etmemenizi istiyorum. Yani beyaz bir ayıyı düşünmeyin. Nasıl? Bu isteğimi kolayca gerçekleştirebilenleriniz oldu mu? Eminim birçoğunuz epeyce zorlandı. Bu durumu Daniel Wegner şu şekilde açıklıyor. Kafamızdaki bazı düşünceler biz onlardan kaçmaya çalıştıkça daha görünür oluyorlar ya da biz onların daha görünür olmasına katkı sağlıyoruz. Bunu da ironik işleme teorisi ya da beyaz ayı problemi olarak adlandırıyor. Yani biz kendimizi bir düşünceden kaçmak için bir yoğun bir çaba sarf ettiğimizde ya da bu düşünceyi bastırmak için çabaladığımızda o düşüncenin daha görünür hale gelmesine sebep oluyoruz. Çünkü beynimizin bir yanı o düşünceden gerçekten kaçabildim mi, bu düşünceyi gerçekten bastırabiliyor muyum diye bastırdığımız düşünceyi kontrol etmeye çalışıyor. Bu da bizim gündelik hayatta karşılaştığımız kaygı verici düşüncelerimizi kaçınmak gibi ya da takıntılı düşüncelerimizi bastırmak gibi durumlarda o düşüncelerin daha görünür hale getirdiğimizi açıklamaya yardımcı oluyor. Bu durum aslında bizim gündelik hayatımızda başka durumlarda da öne çıkıyor. Mesela diyet yaptığımız durumlarda bazı yasaklı yiyecekler olarak adlandırılan besinleri daha çok düşüncelerimizle öne çıkardığımız durumlarda olduğu gibi. Siz de kendi hayatınızda kaçındığınız bir takım düşünce ve davranışları bu çerçeveden değerlendirebilirsiniz. Sağlıklı günler diliyorum.